Merhaba gençler, üç dört beş T Y T Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, köklü sayıların beşinci testine geldik. Hemen birinci soruyu açalım. Ne diyor? Bir usta aşağıda ebatla metre cinsinden göstermiş kare dik prizma şeklindeki camı, cam akvaryumu yapabilmek için şeklin tüm yüzey alanı kadar cama ihtiyaç duyuyor. Hesaplamasını yaptıktan sonra camcıya gidip isteğini ifade ettiğinde camcı camı ancak tam sayı cinsinden metrekare olarak satıyoruz demiştir. Buna göre usta en az kaç metrekare cam satın alırsa akvaryumu yapabilir. Şimdi e, ne yapacağız? Tüm yüzey alanı bulmam lazım. Önce bak, dikkat et. Şu yüzey alanı görüyor musun? Burası ne? Burası kök üç, burası da kök üç. E bu yüzey alanına dikkat et. Kök üç ile kök üçün çarpımıdır. Kök üç ile kök üç çarparsam kaç çıkar? üç çıkar. E bu alan üç. Dikkat et, bunun aynısı şurada da var, aynısı, görüyor musun? E bu alan da kaç olacak? Bu alan da üç çıkacak. Tamam. E, iki tane yüzey alanı bulduk. üç, üç daha altı yapıyor. Şimdi tüm yüzey, diğer yüzeylere bakalım. Bak, diğer yüzeyler dediğim neresi? Şu bize bakan, üstündeki, arkasındaki ve altındaki. E, kare dik prizma olduğu için bu e, yüzeyler birbirine ne olması lazım? Eşit mi olması lazım? E, bu yüzeyin alanını bulmak istersem ne yapacağım? Kök altı ile kök üçü çarpacağım. Kök altı ile kök üçü. Bundan dikkat et, kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane olması lazım. dört. Bunu bir de dört ile çarpacağım. dört ile çarparsam burası ne çıkacak? dört kök, kök altı ile kök üç çarparsam on sekiz mi çıkar? Tamam, dört kök on sekiz çıkıyor. Şu dördü içeriye atarsam ne olur? dört içeriye girsin bakalım. on altı çarpı on sekiz olur. Peki on altı çarpı on sekiz nedir? Önce onu bir hesaplayalım. on sekiz ile on altıyı çarpalım. Çarparsak ne çıkıyor? yüz sekiz, on sekiz, iki yüz seksen sekiz çıkar. Şimdi burası kök iki yüz seksen sekiz çıktı. Kök iki yüz seksen sekiz hangi sayılar arasındadır? on beşin karesi iki yüz yirmi beştir. on altının karesi iki yüz elli altıdır. on yedinin karesi iki yüz seksen dokuzdur. O zaman kök iki yüz seksen sekiz nedir? Ee, dikkat et, on altı ile on yedi arasında bir sayı olması lazım. E ben şimdi on altı alırsam ne yapamam? Şu iki yüz seksen sekizi tamamlayamam. Orayı kap, e, ne yapamam? Akvaryumu e, yaparken eksik parça kalır. O zaman ben şu yan yüzeylerini yapabilmek için ne kadar almam lazım? on yedi santim oradan almam lazım. on yedi santim. E, iki tane yüzey içinde şurada direkt altı santim alacağım. E, buradan ne çıkacak? yirmi üç santim. En az yirmi üç santim, yirmi üç metrekare pardon, santim diyor. En az yirmi üç metrekare alması lazım ki akvaryumu yapabilsin. Eğer ben on altı alsaydım ne olacaktı? Akvaryumu yaparken bir yer açıkta kalırdı. Tam e, istenen metrekareyi elde edemezdim. Evet. Birinci soruyu hallettim. Geçelim ikiye. Geçtim gitti. iki ne diyor? İç içe geçmiş köklerde ne yapıyorsun? Hocam iç içe geçmiş kök varsa önce şunun kökü derecesi iki mi?
Önce ortak bir kök çiziyorum. Derecesini buluyorum. Şurayı bulabilmek için dereceyi dereceleri çarpman lazım. Nasıl? Burası üç, burası iki. üç kere iki altıdır. En içteki sayı kalır. Şimdi cevap bu. Şıklarda böyle bir şey var mı? Maalesef yok. Ne yapacağız? Biraz üzerinde oynama yapacağız. Şimdi şu altıya sekiz deyince aklıma iki üzeri üç mü gelir? Ben şunu biliyorum. Derece ile üstü aynı sayıyla sadeleştirebilir ya da çarpabilirsin. Ben bunu üçe bölsem bir, üçe bölsem burada iki kalır. O zaman bu ne olur? İkinci dereceden iki olur. Kökün derecesi iki olduğunda yazılmaz. Yani bu şöyle yazılır. Kök iki. E buradan cevabımız ne çıkıyormuş? B şıkkı çıkıyormuş. Burada ufak bir dipnot yapalım. Mesela şöyle bir şey olsaydı. Ee, şöyle şurası şöyle şurası şöyle şöyle iki. Şu derece sadece şurası derecesi üç olsaydı. Bunu yazmak isteseydin ne yapacaktın? Önce ortak kök yazacaksın. Ortak kök şu. Bak bunun derecesi iki, bunun derecesi iki. Tüm dereceye çarpıyorsun. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Ortaya on iki yazıyorsun. En içteki ikiyi yazıyorsun. Bunu içeri atman lazım. Bu içeri nasıl girecek? iki üzeri üç diye girmesi lazım. Soruyu böyle çözmen lazım. Evet. Hallettik mi bunda? Hallettik. Burada önemli olan şu ortak dereceyi yapmak ve sadeleştirmeyi görebilmek. Geçtim. Peki öbürü ne diyor? Şimdi buna bakacak olsam. E, şu sekiz. sekiz deyince aklıma ne gelir? iki gelir değil mi? O zaman ben şunu şöyle yazabilir miyim? iki üzeri üçün sekizden yazdım bunu üçü. sıfır virgül yirmi beş deyince aklıma yirmi beş bölü yüz gelir. Üzeri eksi sıfır virgül yirmi beş yirmi beş bölü yüz. Tamam. Bunları yazdım. Bundan sonra neler yapacağım? Üstün üstü geldiği için ne yapılır? Hocam onlar çarpılır. üç kere üç dokuz. iki üzeri dokuz yazar. Şimdi burası yirmi beşe bölersen bir, yirmi beşe bölersen dört, yirmi beşe bölersen bir, yirmi beşe bölersen dört. Şu eksiden kurtulmanın yöntemi nedir? İçini taklattırmak, pay, tabanını. Tabanını taklattırayım. O zaman bu şöyle olacak. dört, hani dört bölü bir oldu. Artık eksi artıya döndü. dört üzeri bir bölü dört çıkar. Tamam, bunu da yaptım. Bundan sonra ne yapacağım? Şimdi önce köklü sayıdan kurtulalım. Köklü sayıdan nasıl kurtulalım? Şu n'i görüyorsun ya, bu gider şunun paydasına gelir. Yani bu nasıl yazılacak? Şunu şuraya yazacak olsa iki üzeri dokuz bölü n diye yazılır. Şimdi şu dördü ikiye çevirecek olsam bu nedir? ikinin karesinin üzeri bir bölü dörttür. Tamam, bunu yaptım. iki üzeri dokuz bölü n. Şunu sadece ikiye böl bir, ikiye böl iki. Bu da iki üzeri bir bölü iki olur. Şimdi burada ne oldu? Üslü denklem oluştu. Üslü denklemlerde tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. Yani dokuz bölü n dediğin ifade bir bölü iki dediğin ifade eşit olması gerekiyor. İçler dışlar çarpımı yaparsan n buradan kaç çıkar? on sekiz çıkar. Yani cevabımız C şıkkı çıkıyormuş. Evet, üçüncü cevabı C şıkkı. Geçelim mi? Geçtim.
dört. Şimdi bu tarz sorularda size tavsiyem önce işaretlerden kurtulun. Bak bu eksiği ne yapabilirsin? Hop şöyle önüne alabilirsin. Bu eksiği ne yapabilirsin? Önüne alabilirsin. Derece tek olduğu için eksiği dışarı çıkarabilirsin. Yani soruyu şöyle yazabilirsin istersen. Eksi kafan karışmasın diye iki üzeri altı diye yazarsın. Burası beş, üç üzeri on diye yazabilirsin. Şu eksiği de önüne alırsan eksi üç. yüz yirmi beş nedir? yüz yirmi beşe de beş üzeri üç yazalım da tam kalsın. Tamam, buraları yazdık. Yazdıktan sonra aklıma ne gelir? Kökten istersen kurtulma. Sadeleştirme yaparak yapabilirsin ama kafan karışıyorsa şöyle yapabilirsin. Daha demin öğrendiğim kural neydi? Bu bunun altına bölü olarak geçerdi. Eksi iki üzeri altı bölü üç. Artı bu bunun altına bölü olarak geçerse üç üzeri on bölü beş. Aşağısı beş eksi duruyor. beş üzeri üç bölü üç. Tamam, bunları yaptıktan sonra altı üçe bölersen burada iki kalır. beşi ona bölersen burada iki kalır. onu beşe bölersen iki. Burada da bir kalır. Tamam, bunları yaptık. Eksi ikinin karesi. Sakın artı dört deme. Neden artı dört deme? Çünkü parantez yok. Orası eksi dört olacakmış. üçün karesi orası dokuz çıkar. beş üzeri eksi bir orası eksi beş olur. beş üzeri bir orası eksi beş olur. Yukarısı eksi dört artı dokuz beştir. Aşağısı eksi beştir. beşi eksi beşe bölersen cevabımız eksi bir çıkması lazım. Yani dördüncü soru B şıkkı çıkıyormuş. Evet, dördü hallettim. Geçiyor muyuz? Geçtik bile. beş. Şimdi bakalım. Önce işaret. Bak işaret benim için çok önemli. Burası hocam nedir? Eksidir. Burası artıdır. Burası artıdır. İşaretim eksi çıkacaktır. Hop hop. İki tane şık eledim. Artık benim işaretli bir işim yok. İşaretim eksi çıkacakmış. Peki peki bundan sonra ne yapacağım? Şu üç şu üçü götürür. Burası ne çıkacak? Eksi iki. Eksiyi zaten yapmayacaktık. Bir daha eksiyi yazmayayım. iki yazayım. Zaten işareti şurada önüne koydum. Şurası dikkat et. Kök ikinin dördü nedir? Şimdi kök iki dikkat et. Şöyle bunu şöyle de yazabilirsin. iki üzeri dört de yazabilirsin istersen. Bunun derecesi ikidir. E şunu sadeleştirsen şurada iki kalır. ikinin karesi dört olur diyebilirsin. Ya da şöyle diyebilirsin. Kök ikinin dördü mü nedir? Bu nedir? on altıdır. on altı dışarı dört diye çıkar dersin. Tamam, bunu da yaptım. Aşağıya geçecek olsam. Şimdi bu on üstüdür. Bak dikkat et. Dereceyle üstü birbirine karıştırma. O zaman alt tarafı şöyle yazabilirsin. Şuraya yazacak olsam. beş burası dört üzeri on diye yazabilirsin. Kafan karışıyorsa istersen bunu şöyle de yapabilirsin. dört üzeri on bölü beş yaparsan bu da dördün karesi olur. Bu da on altı olur. Evet, burası kaç çıkıyormuş? on altı çıkıyormuş. Yukarısı eksi duruyor. sekiz bölü on altı çıktı. Buradan cevabımız eksi bir bölü iki çıkması lazım. Yani beş C şıkkı çıkıyormuş. Evet, bunu hallettik. Geçelim mi? Geçtim. altı. Ne yapacağız? Önce parantez, şey, kökün içi. E, on altı yirmi beş. Ne yapalım? E, gel bunu yirmi beşe çarp. Gel bunu on altı ile çarp.
Çarpalım bakalım ne olacak. Birincisi on yedi bölü yirmi duruyor. Şimdi burası dikkat, yirmi beşe çarparsan yirmi beş bölü yirmi beş on altı çarparsan dört yüz çıkar. Değil mi? on altı çarpı yirmi beş dört yüz müydü? Doğru, dört yüz galiba. Bakayım dört yüz dört yüz. Evet, burası eksi on altı bölü dört yüz mü olur? Tamam. Sakın yirmi beş bölü dört yüz dışarıya beş bölü yirmi çıkar deme. Sakın o hatayı yapma. Ee, direkt e, eksi artı öyle çıkarma hakkın yok. on yedi bölü yirmi duruyor. Şimdi artı önce kökün içindeki işlem yapılır. yirmi beş on altı çıkarsa dokuz. dokuz bölü dört yüz olur. Tamam, bu on yedi bölü yirmi duruyor. dokuz dışarıya üç diye çıkar. dört yüz dışarıya yirmi diye çıkar. E bunu toplarsan cevabın yirmi bölü yirmi çıkar. yirmi bölü yirmi de kaçtır? Hop birdir. Yani altıncı sorunun cevabı A şıkkı çıkıyormuş. Hallettik. Geçelim mi? Geçtim. Şimdi ne diyor? İfadesinin çarpmaya göre tersi. Çarpmaya göre tersi demek. Mesela ikinin çarpmaya göre tersi bir bölü iki miydi? Sadece paydaya geçiyordu değil mi? O zaman bunu da çarpmaya göre tersi bir bölü kök beş artı iki olması lazım. E bana bunun sonucunu soruyor. Şimdi paydada kök varsa ne yapıyordum? Eşleniyle çarpman lazım. Eşleniği nedir? Kök beş eksi ikidir. Sadece aradaki işaret değişti. E çarparsan yukarısı kök beş eksi iki. Aşağısı kök beş ile kök beş beş. iki ile iki dörttür. Bu ne çıkacak? Kök beş eksi iki bölü bir çıkar. Buradan biri yazmana gerek yok. Cevabın kök beş eksi iki olması lazım. Evet, yedinci sorunun cevabı da B şıkkı çıkıyormuş. Hallettik mi? Hallettik. Geçelim bunda. sekiz. Şimdi bak şu yirmi yedi dediğim ifade nedir? yirmi yedi bir yazalım. Bu yirmi yedi eksi üçün üçüdür. Tamam. Bu da eksi ikinin kübüdür sekizde. Bunları yazdım. Şimdi bundan sonra ne yapıyorum? Şu üç, şu üçü götür. Bu dışarıya eksi üç diye çıkar. Şuradaki eksi duruyor. Şu iki, şu ikiyi götür. Bu dışarıya eksi sekiz çıkar deme. Hata. Bak çift kuvvetlerde ne kullan? Mutlak değer kullan. Unutma, çift kuvvetler dışarı çıkarken mutlak değer olarak çıkar. Neden? Sonuç eksi çıkmasın diye. Bak dikkat et, şurası eksi beşin karesi diyorsun ya. Bu dışarı çıkarken şu kare karekök götürürse bu dışarı mutlak eksi beşten cevabın beş olması lazım. Bunu yapman lazım mutlaka. Mesela bu dört bu dördü götürecek. Bu dışarı normal eksi üç çıkmayacak. Nasıl çıkacak? Mutlak değer eksi üç çıkacak. Çift kuvvetlerde e, mutlak değeri kullanman lazım. Teklerde sıkıntı yok. Şu altı şu altıyı götür. Bu dışarıya mutlak değer eksi altı diye çıkar. Şu üç şu üçü götürür. Bu dışarıya normal eksi iki diye çıkar. Bunda neden mutlak değer kullanmadı? Çünkü tek kuvvet tek kuvvetler olduğu gibi çıkıyordu. Tamam, yaptık. Şimdi şu eksi üç. Normalde şurası artı sekiz çıkar. Ama şundan ötürü yine ne olacak? Eksi sekize dön- geri dönecek. Burası artı üç çıkar.
Tamam. Burası normal altı çıkar. Burası artı ile eksinin çarpımı eksi iki çıkar. Şunlar birbirine olur götürür. Burası eksi sekiz çıktı. Aşağısı dört çıktı. Eksi sekizi dörde böldüğümü düşünürsem buradan cevabımız kaç çıkacak? Eksi iki çıkacak. Cevabımız Adana çıkar. Evet, bu soruyu da hallettik. Geçebilir miyim? Geçiyorum. Şimdi buna bakalım. E, şu içerliği biraz düzenleyelim. Nasıl düzenleyeceğim içerliği? Dikkat et. dokuz, yirmi yedi deyince aklıma üç yüz üç gelir. on beş, iki yüz kırk üç deyince üç yüz beş gelir. otuz beş gibi olmadı değil mi? altı, dokuz deyince de aklıma üçün karesi gelir. Şimdi ben şunu biliyorum. Üstte dereceyi aynı sayıyla çarpabilir ya da aynı sayıyla sadeleştirebilirsin. üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. Yani birinci ifade şöyle oldu. üçüncü dereceden üç oldu. beşe böldüm bir, beşe böldüm üç. İkinci ifade o da üçüncü dereceden üç oldu. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç. Üçüncü ifade aha o da aynı oldu. E daha ne olsun? Soru bitti. Şu şunu götürdü. De, cevabı ne oldu? Üçüncü dereceden üç olması gerekiyor. dokuz C şıkkı çıkıyormuş. Bunu da hallettik mi? Hallettik. Geçiyorum. on. Bunu nasıl yapacağım? Hepsinin derecesi aynı mı? Aynı. Tek kökle çarpabilirim istersen. iki çarpı üç çarpı beş çarpı altı çarpı yirmi. Peki hocam bunu nasıl yapacağız? Şimdi iki ile üçü çarparsam altı olur. Tamam. altı oldu. Bir tane daha altı var. beş ile yirmiyi çarparsam yüz olur. O zaman bu nedir? Bak bunu da düzenleyecek olsam. altı altı altının karesi yüzde onun karesi midir? Üstü ifadelerde ben ne biliyordum? Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. Çarparsam altı kere on altmışın karesi olur. Buraya kadar geldiysen soru ne oldu? Bitti tabii ki. Kare karekökü götürür. Buradan cevabın altmış çıkar. Yani onuncu sorunun cevabı C şıkkı çıkıyormuş. Evet, unutma. Dereceler aynıysa tek kökte çarpabilirsin. Geçelim mi? Geçtim. Şimdi buna bakalım. Şu beşinci dereceden bak dikkat et. bir, iki, üç. E bu toplam olduğu için o önüne geliyor. üç tane üç üzeri dört. Sakın şuna karışma. üç üzeri dört çarpı üç üzeri dört çarpı üç üzeri dört olsaydı bunlar çarpı şeklinde olduğu için üç üzeri dört üstüne gelecekti. Tamam mı? Çarpma da üstüne gelirken toplama da önüne gelir. Şimdi bunun üstünde de gizli bir vardır. Nedir? Tabanlar iken üstüne toplardı. bir ile dördü topladım. Bu üç üzeri beş oldu. E bundan sonra ne diyorum? Şunu diyorum. Şu beş şu beşi götürürse bu dışarı nasıl çıkacak? üç diye çıkması lazım. on birin sorunun cevabı E şıkkı çıkıyormuş. Bunu hallettik. Geçelim on ikiye. Geçtim. Peki bunu nasıl yapacağım? Ben ne biliyorum?
E, derece ile üslü aynı sayıyla çarpabilir ya da sadeleştirebilirsin. Şimdi bak çarpma var ya, hepsini beşe böldüm lütfen. beşe böl iki, beşe böl üç, beşe böl iki şeklinde yazabilirsin. Yani burası ne oldu? ikinci derece. Şuraya yazayım da normalde yazmam. üç üzeri üç, beşin karesi. Tamam mı? Aşağısı ikiye böl iki, ikiye böl iki, ikiye böl bir. O zaman burası da ikinci dereceden üçün karesi çarpı beş üzeri bir. Şimdi ikinci derece ikinci derece oldu ya. Bunları tek kökle yazabilirsin. Ama şu ikinci dereceyi yazmayalım. Normalde şu dikkat et. Şu üstteki iki dereceyi görüyor musun? Bunlar sorularda yazılmaz. Tamam mı? Yani bir şey yazmıyorsa orada ikinci derece olduğunu senin anlaman lazım zaten. Peki burası üç üzeri üç. üç çarpı üç çarpı üç. beşin karesi beş çarpı beş bölü üç çarpı üç çarpı beş. Böyle yazdım. Peki bundan sonra bir üç bir üçü, öbür üç öbür üçü, bir beş bir öbür beşi götürürse ne kaldı? üç kere beş on beş kaldı. Dolayısıyla bu ne olacakmış? Karekök on beş çıkar. Evet, on ikinin son cevabı B şıkkı çıkıyormuş. Geçeyim mi? Bunu da geçtim. Şimdi M S iki bin on dokuzda çıkmış bir soru bakalım. Bir A dört kağıdın uzun kenarının kısa kenarının oranı kök iki. Yani şöyle bir A dört kağıdını düşünecek olsa kısa kenarına A dersem uzun kenara A çarpı kök iki olacakmış. Oran kök iki'ymiş. Tamam. Ceren A dört kağıtlarını kullanarak dikdörtgen şeklinde bir masanın bir kenarını ölçüyor. A dört ka-, kağıtlarının uzun kenarı masanın kenarıyla çakacak şekilde uç uca yerleştirerek masanın kenarını tamamen kaplayacak da kaplayarak ölçtüğünde altıncı kağıdın bir kısmı aşağıdaki gibi dışarıda kalıyor. Tamam. Ceren bu, bu bir miktar A dört kağıdın kısa kenarlarını kullanarak masanın aynı kenarını aynı şekilde ölçtüğünde son kağıdın aşağı sarkmadığını görüyor. Buna göre Ceren'in ikinci ölçümde kaç tane A dört kağıdı kullanmıştır? Yani tam bir şey çıkacakmış. Peki ben ne biliyorum? Masanın şu uzunluğu şuraya x diyecek olsam, bak şurayı görüyor musun? Masanın uzunluğu x diyecek olsam bu x dediğin ifade bir, şu bir, iki, üç, dört, beş, beş tane A dört kağıdından daha uzun. Yani beş çarpı A kök ikiden uzun ama altı çarpı A kök ikiden de kısa olması lazım. Tamam, bunu buldum. Peki, peki. Buna dikkat et. Burası ne olacak? Ee, şuraya bakacak olursam beş kök iki şeklinde buldum. Şimdi bana diyor ki e, şu şurası kaç tane kısa kenardan bunu diyor. Peki kısa kenarları bulurken dikkat et. Kısa kenarları ne? A'ya böleceğiz değil mi her tarafa? Kısa, e, şu kısa kenardan e, ne diyelim? Y tane kullandığımı düşünüyorum. Şundan Y tane kullanırsam. Hatta şunu da bir düzenleyelim bakalım. E, nasıl düzenleyecek? beşi at içeri. beş nasıl girer? A Hmm. A çarpı kök elli mi olur? Niye? beş kök gidiyor mu ya? beş içeri nasıl girecek? yirmi beş çarpı iki diye girer. Buradan kök elli olur. Tamam, bunu buldum. X. Burası da e, dikkat et. altı içeri atarsam altı, altı kök iki de şurada yazayım. altı içeri otuz altıya girecek. otuz altı çarpı ikiden kök yetmiş iki olacak. A çarpı kök yetmiş iki. Peki masanın uzunluğu buymuş. A kök elli ile A kök yetmiş iki arasında bir sayıymış. Ne diyor? Kısa kenarlarını koysaydım kaç tane buraya yerleştirebilirdim diye soruyor. Kısa kenarın bir uzunluğu kaç? A mı? Düşün böyle A, A, A koyuyorum. Kaç tane koyabilirim diye soruyor. Ben bunları hepsini A'ya böldüğümü düşünsem. Şunu A'ya, bunu A'ya, bunu A'ya böldüğümü düşünsem. Kaç tane kullandığımı bulmuş hocam. Bu A'lar birbirini götürüyor mu? Kök elli ile kök yetmiş iki arasında. Aman dikkat et, ne diyor? Son kağıdın sarkmadığını görünüyor. E kök elli ile kök yetmiş iki arasında tam sayı hangisi vardır? Burada tam sayı olan sadece kök altmış dört vardır. Başka bir sayı var mıdır? Yoktur değil mi? Kök altmış dört nedir? sekiz. Yani buraya kaç tane kağıt koyabiliriz? Kısa kenarda sekiz tane kağıt koymam gerekiyor. Evet, bunda herhangi bir sıkıntı var mı? Diğerleri e, ne olur? Dikkat et. E, kırk yedi kök kırk dokuzda küçük oluyor. E, dokuzda kök seksen bir o da büyük oluyor. sekiz oldu mu tam sığıyor. Evet, on üçüncü soruyu da bu şekilde halletmiş oldum. Geçeyim mi? Geçtim. A eksi B kaçtır? Önce şu B'yi bir düzgün şekilde bulalım. Bunu ne yapacağım? Hocam ben bunu kök iki eksi bir ile çarpmam lazım. Payda da bu varsa. Çarparsam kök iki eksi bir. Bunları çarparsak ne çıkıyor? Kök iki ile kök iki eksi bir. Yani bu kök iki eksi bir çıkar. E A eksi B'yi mi soruyor? İkisi de kök iki eksi birmiş. Ya bak dikkat et. Bu kök iki eksi bir eksi B de kök iki eksi bir. Aynı sayıları birbirinden çıkarsan sonuç kaç çıkar? Tabii ki de sıfır çıkar. Dolayısıyla on dört E şıkkı çıkıyormuş. Evet, bu kolaydı. Hemen geçelim. Şimdi buna bakalım. Önce nereden başlamak lazım soruya? Paydadan başlamak lazım. Önce şurayı yapalım. Bununla bunu çarpıyorum. Üzerine bunu ekliyor muydum? Şunu şuraya yazayım. bir eksi bir bölü kök iki artı bir. Ne yapıyordum? Bununla bunu çarpıyordum. Üzerine bunu çıkartmam lazım. Çarparsam kök iki artı bir eksi bir bölü kök iki artı bir mi oldu? Şu birler birbirini götürse kök iki bölü kök iki artı bir olur. Evet, şurası ne buldum? Burasını şurada yanda buldum. Peki bunları düzgünce yazalım. Kök iki eksi bir bölü kök iki çarpı kök iki artı bir olur. Şimdi ne yapıyorduk? Birinci kesir aynen kalır. İkincisini ters çevirip çarpacağım. Yani kök iki artı bir bölü kök iki şeklinde yapmam lazım. Bunun altında gizli bir vardır. Payla pay, paydayla payda çarpılır şeklinde düşünürsem yukarısı kök iki ile kök iki iki eksi bir bölü kök iki olur. Buradan cevap bir bölü kök iki olur. E paydası köklü bırakılır mı? Tabii ki bırakılmaz. Gidersen bunu bir de kök iki ile genişletirsem bu kök iki bölü iki olması gerekiyor. on beşinci sorunun cevabı D şıkkı çıkar.
Bunu da hallettik. Geçelim mi? Geçtim on altı. Şimdi buna bakalım. Bak dikkat. Aman ha. Bu dört, bu dördü götür, bu dışarı E diye çıkmaz. Ne? Çift kuvvet. Çift kuvvet olduğu için mutlak değer E diye çıkar. Tamam mı? Bu şu üç, şu üçü götürür. Bu dışarıya normal E diye çıkar. Şu zaten E kare, bir sıkıntı yok. Şu sekiz, şu sekizi götür, bu dışarıya mutlak E diye çıkar. Şu altı, şu altıyı götür, bu dışarıya mutlak değer E diye çıkar. Peki hocam ne zaman mutlak değer E kullanıyor? Çift kuvvetler götürdüğünde mutlak değer E kullanıyor. Normaller götürdüğünde tekrar götürdüğünde, yani normal dedim tekrar götürdüğünde sıkıntı yok. Şimdi E neymiş? Sıfırdan küçükmüş. Mutlak değer sorularını ne yapıyordun? Önce için işaretini buluyorsun. Şunu eksi buldum. Bunu eksi buldum. Bunu eksi buldum. İşaretini bulduktan sonra yorum yapma. Yorum yapma. Bu işaretle içini çarp çıkar. Eksi ile E'yi çarparsam eksi E diye çıkar. Çarpı E çarpı E kare. Şimdi buraya eksi ile E'yi çarparsam burası eksi E çıkacak. Çarpı burası eksi E çıkacak. Yukarısı eksi E, E kare şurası. Şurası da E kare çıkar. Aşağısı eksi E ile eksi E çarparsam eksi E kare çıkacak. Yok, artı E kare çıkacak. Eksi ile eksi ile çarptım. Tamam. Bundan sonra şu E kareler birbirini götürürse geriye ne kalacak? Eksi E kare kalır. Buradan cevabımız ne çıkıyor? C şıkkı çıkıyor. Evet, on altının cevabı C'ymiş. Öğrencinin aklında şöyle bir soru işareti kalıyor. Hocam E nasıl eksi E olur? Hani mutlak değer pozitif değil miydi? Zaten buradaki eksi E pozitif sayıdır. Dış görünüşü sizi aldatması. Dikkat et, E nasıl bir sayıymış? Sıfırdan küçük. E bu bak bu negatif. Kendisi negatif. E önünde de eksi var. Eksi ile negatifi çarparsam ne çıkar? Pozitif çıkar. O yüzden sen mutlak değerde ne yapma? Sakın yorum yapma. Ne yap? E diyorsun ya. Şu şarta göre işaretini buluyorsun. Bu şarta göre işaret ne diyorsun? Eksi diyorsun. İşareti bulduktan sonra işaretle içini çarparsan mutlak değer piyasadan kayboluyorsun. Direkt eksi olur diyorsun. Evet, böylelikle testi bitirdik. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.